Ejderha ana üç yumurta bırakmıştı. Yumurtalar çatlamak üzereyken açgözlü kral onların yok edilmesini emretti. Ejderhanın acı dolu çığlığı göğü yararken alevler sarayı sardı. O an kral karşısındaki gücün ilahi bir öfke olduğunu anladı. Diz çöküp bağış diledi. Onu yatıştırmak için soyunun her kuşağından üç kızı ejderhaya sunacağına ant içti. Fakat ejderha kralların hilesini hesaba katmamıştı. Onlar yabancı krallıkların prenseslerini kandırıp evlenmeye ikna ederdi. Taç giyme töreninde prens ve prensesin avuçları kesilir, kanları birleştirilirdi. Böylece prenses kraliyet, kraliyet kokusunu taşır ve kurban edilirdi. Emma bu lanetten habersizdi. Prens ona sevgi ve güvenle yaklaştı. Ama evliliğin ertesi günü onu ejderhanın yuvasına attılar. Sarmaşıklar düşüşünü yavaşlattı. Hayatta kaldı. Yardım için bağırdı, kayalıklara tırmandı ama başaramadı. Mağaranın derinliklerinden gelen uğultu onu içeri çağırdı. Ateş kuşları etrafında dönüyor, kanatlarından kıvılcımlar saçılıyordu. Emma yere kapanarak kurtuldu. Ardından karanlıktan devasa bir gölge çıktı. Anne ejderha. Alev kükremesiyle mağara titredi. Emma kaçtı, dar bir geçide atladı. Alevler bacağını yaktı. Dişlerini sıkarak yarasını sardı. Duvarlarda geçmişte kurban edilen prenseslerin kazıdığı semboller vardı. Ruhları ortaya çıktı, gerçeği fısıldadılar. Emma saçlarını kesti. Bir kılıç buldu ve ejderhayla yüzleşti. "Ben suçlu değilim" diye haykırdı. Ama ejderha öfkeyle saldırdı. Savaş uzun sürdü. İkisi de yorgun düşmüştü. Emma o mağaranın tavanından gelen hava akımını fark etti. Yenilmiş gibi davranarak ejderhayı oraya çekti. Rüzgarın gücü alevleri büyüttü. Ejderha yere yığıldı. Emma elindeki kesik izini gösterdi. "Ben onların kanından değilim." Ejderhanın yarasına şifalı böcek sürdü. İkisi artık aynı düşmana, krallara karşıydı. O sırada prens başka bir düğün yapıyordu. Emma saraya girdi. Arkasında alevlerle kaplı dev bir silüet. Ejderha kükredi, saray alevler içinde yok oldu. O gece krallığın son tahtı da küle dönüştü.